Özel bir üniversitede aslında şunu beklersin. Yani devlet üniversitesinden farklı olarak. Bu çok mükemmel bir şey aslında bir diş hekimliği fakültesi öğrencisi için. <laughs> Evet. Elma soyabiliyorsan yani fakülteyi yazabilirsin. Diş hekimi fakültesini seçmelisin. Yani diş hekimi fakültesinde olmalısın. İyi ki diş hekimliği okuyorum. Çünkü yani o kadar mükemmel bir üniversite diyebilirim. İsteyenler için yani bakın 10 kere söyledim. Çünkü gerçekten çok seviyorum ve çok memnunum. İyi ki kazanmışım diyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Dis is Tıp'a hoş geldiniz. Ben Arman, Beykent Üniversitesi Diş Hekimliği öğrencisiyim. Bir iki ay önce de söylediğimiz gibi tercih döneminde yine farklı üniversitelerden farklı arkadaşlarımızı alıp tercihlerle ilgili videolar çekecektik. Belki de sizin yorumunuza göre bundan sonra meslekleri yapan kişilerle de ilgili videolar çekeriz. Hangi meslekleri veya hangi üniversiteyi, hangi bölümü istediğinizi lütfen yorumlara yazın. Bu tarz videolarımız devam edecek. Sıralamalarla ilgili kanalda tahminlerimiz var. Onları da takip edebilirsiniz. Abone olup bizi desteklerseniz seviniriz. Bugün yine bir diş hekimliği konuğumuz var. Rüveyda kısaca kendini tanıtsın.
Merhaba arkadaşlar, ben Rüveyda İrem Aktümen. Lokman Hekim Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi 1. sınıf öğrencisiydim. Bu sene bitti, artık 2. sınıf oluyorum.
Mezun olabilirsen, bitirebilirsen. Bitti ama değil mi?
Evet.
Sınavlar da bitti.
17'sinde final sınavım var.
Ha, gerçi daha var, doğru. Şimdi üniversiteye birazdan geleceğim ama özellikle tamam üniversite iyi hoş da burayı nasıl kazandın? Yani YKS hazırlığı ile ilgili biraz bir şeyler istiyorum senden.
Ben bir sene mezuna kalıp kazandım fakülteyi.
Hı hı.
O şekilde oldu benim sürecim. İlk sene çok bir çalışma yapamamıştım açıkçası 12. sınıfta. Birazcık daha 12. sınıf ağırlıklı çalışmıştım ve hani diğer 10-11 kalmıştı tabii ki. Ama mezun senemde birazcık daha dikkat ettim bunlara ve hani tüm sınıflara aslında çalışmaya çalıştım diyebilirim.
Hı hı.
Sonucumu da etkilediğini düşünüyorum ben biraz da olsa. O şekildeydi. Tabii zorlu bir süreçti yani. <laughs> Kolay değildi.
Şimdi üniversiteye geçiş yapalım. Biraz kendi üniversiten spesifiğinde sosyal imkanları nasıl bir üniversite ortamı var? Sonra akademik boyutuna döneceğiz.
Lokman Hekim Üniversitesi'nde olmanın yani faydaları aslında konum olarak çok etkiledi. Yani beni çünkü Ankara'da büyük bir şehirde olması, üniversiteyi büyük bir şehirde okuyor olman gerçekten hani sana çok katkı sağlıyor.
Hı hı.
Bence bu şekilde yani. Küçük bir şehirde görebileceğinin çok çok daha fazlasını görüyorsun o şekilde. Okulumuzun yeri gerçekten çok iyi. Çok merkezi olması da aslında iyi bir seçenek sundu yani bana. O Lokman Hekim'i seçmemde ya da fakülteyi seçmemde işte.
Hı hı.
Sosyal etkinlik olarak da Lokman Hekim Üniversitesi bu sene daha ben ilk öğrencisiyim Lokman Hekim'in.
Hayır.
Bu sene açıldı Lokman Hekim'in diş fakültesi. Ona rağmen gerçekten çok başarılı olduğunu düşünüyorum üniversitenin, fakültenin özellikle, hocalarımızın. Gerçekten yardımcı olmaya çalışıyorlar. Hani iyi bir kariyerleri var, iyi bir geçmişleri var. Özellikle dekanımız gerçekten çok etkileşim halindeyiz. Çok yardım ediyor bize. Hiçbir sorun yok.
Bu kadar mı ekleyecektim?
Yes. Evet.
<laughs> Tamam. Şimdi bundan önce Bala'yla yapmıştık Kocaeli'de. Orada vize final vardı.
Hı hı.
Sende farklı bir sistem olduğunu biliyorum. Biraz üniversitenin sistemini anlat.
Evet Arman.
Hatta ben de üstüne bir şeyler ekleyeceğim ve hem sınav sistemi hem de genel olarak senin gördüğün üniversitenin farkları ne akademik boyutta?
Benim sınav sistemim komite, yani kurul şeklinde, kurul final. O şekilde benimki.
Hı hı.
Sadece protez dersinin vizesini alıyoruz, vize final o şekilde. Diğer tüm derslerimiz komiteye dahil. Ortodonti, pedodonti, periodontoloji, bunların hepsi komiteye dahil bizde. Şöyle düşünüyorum, aslında komite olduğu zaman daha çok ders çalışmak zorunda kalıyorsun. Daha çok ders çalışıp daha sık ders çalışmak zorunda kalıyorsun.
Ondan önce komite ne demek bilmeyen için? Kurul sistemi veya komite sistemi nedir?
Komite şu şekilde bizde. Her ay ya da her 1,5 ayda bir sınav oluyorsun o gördüğün konulardan. O şekilde bir sınav sistemi.
Hı hı.
Vize gibi değil. Dönem dönem değil de hani 1,5 ayda ya da bir ayda olan bir sınav sistemi gibi düşünebiliriz aslında bunu.
Bir kere giriyorsunuz, 100 soru oluyor artık 70 soru oluyor, 80 soru ve o 1,5 ayda gördüğünüz belki 8 çeşit dersin hepsinden bir anda sınava giriyorsunuz.
Evet. 100 soru genelde.
Vize veya final gibi biraz daha az etkiliyor, biraz daha çok etkiliyor gibi bir durum yok. Aynı ve yılın sonunda da benim geçen hafta girdiğim Rüveyda'nın da gireceği sınav gibi mesela 1350 slayttı geçen videoda söylemiştim.
Evet.
Öyle bir sınava giriyorsunuz tüm yılda gördüğünüz tüm derslerden ve 200 soruydu bizde. O da hepsinden etkileniyor ve ona göre bir geçme notunuz olmuş oluyor. Yani bizim finallerimiz tek bir tane aslında.
Evet.
Evet, üniversitenin farkları sence?
Ben şu şekilde düşünüyorum. Lokman Hekim Üniversitesi özel bir vakıf üniversitesi.
Hı hı.
Özel bir üniversitenin gerçekten size kattığı sosyal aktivite, yakınlık çok daha farklı bir devlet üniversitesinden. Bunu kesinlikle size rahatça söyleyebilirim.
Hı hı.
Çünkü hem öğrenci sayısı daha az olmuş oluyor. Hocalar sizinle daha birebir etkileşim içinde olabiliyorlar bu şekilde. Daha rahat konuşabiliyorsun, sorabiliyorsun, yapamadığın problemlerle ilgili sıkıntılarını anlatabiliyorsun hocalara. Özellikle danışman hocalarımız gerçekten çok ilgililer. Soruyorlar işte problem nedir, hani sıkıntı nedir, bu kurul bu şekilde olmuş. Gerçekten çok ilgililer. O yüzden çok teşekkür ediyorum hocalarımıza.
Özel bir üniversitede aslında şunu beklersin. Yani devlet üniversitesinden farklı olarak seninle hocaların daha birebir, samimi bir şekilde hani problemlerini çözmesini ders konusunda. Ki bu da oluyor zaten bence özel üniversitenin artılarından biri budur. Sosyal aktivite olarak da şöyle düşünebiliriz. Belirli bir bütçesi olduğu için okulun daha rahat sosyal aktivite, sosyal etkinlik yapabiliyorsun aslında bir özel üniversitede bence.
Ne gibi etkinlikler mesela?
Tabii hangi diş hekimliği topluluğu ile ilgili mesela biz daha yeni açtık bir arkadaşım ve ben de varım o topluluğun içinde.
Hı hı.
Gerçekten olanakları daha sınırlı değil, daha geniş bir alanda oluyor bu şekilde. Yani etkinlikleri daha çok bir çevrede yapabiliyorsun yani sınırsız.
Özel devlet ayrımında da benim ekleyeceğim şöyle bir durum var. Bu yıl fark ettiğim, çünkü birçok arkadaşımla da konuşuyorum. Özellikle bu 5-6 tane özel üniversite gerçekten birçok devletin, bu ismi çok popüler olan devletler de dahil daha üstünde iyi bir eğitim alıyorsunuz. Hatta bu üniversitelerde okuduğunuzda benim kendim kanaatim hatta devletten daha iyi.
Hı hı.
Çünkü özellikle bizde çok büyük bir teknik ve teknolojik altyapı gerekiyor.
Hı hı.
Fantomlarımız var, ünitler çok önemli. Bu an kadavra, işte kaç kişiye bir kadavra düşüyor, bunlar gerçekten basit şeyler gibi görünüyor ama önemli şeyler. Akademisyenlerin klinisyen olup olmaması, gerçek hayatta da çalışıp çalışmaması bu anlamda çok fark ediyor.
Hı hı.
Onun için zaten bununla ilgili video çekeceğim ama belli üniversiteler tartışmasız, yani eğer devlete de girebiliyorsanız ben olsam o belli üniversitelerde burslu okurum derim. Şimdi hı.
Bir de şunu da ekleyeyim Arman, lafını kestim ama bizim üniversitede laboratuvarlarda özellikle asistanlar yok. Direkt hocalarla birebir etkileşimdesin.
Hı hı.
Yani asistan yok. Hani o devlet üniversitelerindeki gibi asistana soracaksın sonra hocayı iletecekler. Öyle bir şey yok. Direkt hocaya sen kendin gidip sorabiliyorsun. O yüzden gerçekten çok rahat. Ve Lokman Hekim Üniversitesi daha yeni hani diş hekimliği fakültesi açtığı için bu sene her şeyimiz gerçekten yeni.
Hı hı.
Yani ilk kullandım. Ben ilk kullandım. Yani bu çok mükemmel bir şey aslında diş hekimliği fakültesi öğrencisi için. Çünkü fantomlar olsun, o laboratuvarlar olsun. Lokman Hekim Üniversitesi aslında gerçekten yeni bir üniversite. Sadece diş hekimliği fakültesi de değil. O yüzden kadavralarımız da yepyeni yani.
Hı hı.
Her şeyi rahatça görüyorsun. Hani o diğer devlet üniversitelerindeki birçok tarih kadavra falan yok. Hani direkt anlayabiliyorsun neyin ne olduğunu. O yüzden çok rahat diyebilirim.
Ekleyeceğim pek de bir şey yok. Şimdi yine aslında bununla bağlantılı hangi üniversitede diş okuduğunun ne kadar önemi var? Veya önemli mi sence?
Aslında bence tıp ve diş için yani ben ikisi için de çok da bir farkı olduğunu düşünmüyorum. Ama şehir, işte özel olup olmaması üniversitenin bunlar biraz etkiliyor bence.
Hı hı.
Yani yoksa ha Eskişehir, ha Ankara. Yani çok da bir farkı yok bence o ikisinin devlette.
Peki biraz da şimdi tercih dönemi geldi. Sen de muhtemelen yaşamışsındır tercih döneminde. Direkt tam hatırlamıyorum şu anda senin tercih dönemi maceranı ama hatırladığım kadarıyla böyle ben direkt diş istiyorum bir şeyin yoktu.
Hı hı.
Üniversite ve diş, üniversite ve diş diyorum.
Evet.
Üniversite ve bölüm tercih edenler, etmek isteyenler için neler söyleyebilirsin? Nasıl bir bakış açısıyla tercihlerini yapsınlar?
Diş hekimliği fakültesi için habire el yeteneği, el pratiği, çok becerikli olmalısın falan bu şekilde bahsediliyor. Yani ben de izlediğim videolarda bu şekildeydi. Tabii ki el yatkınlığın varsa daha kolay ilerlersin. Bu şekildedir, her şeyde böyledir. Ama diş hekimliği fakültesinde senin hocanın sözünü hatırla. Geçen videoda izlediğimiz gibi. Yani elma soyabiliyorsan.
O videoda kartlarda var, izleyebilirsiniz Kocaeli Diş.
<laughs> Evet, elma soyabiliyorsan yani fakülteye yazabilirsin. Sonuçta kendini geliştirecek olan kişi sensin. Bu fakültede kendini geliştirecek olan kişi sensin. Yani hocan bir şey yapamaz sana. Sadece tekniğini gösterir, pratik yöntemlerini, işte olabilecek olayları sen onu uygularsın. Kişi de bitiyor aslında olay. Tamamen bu.
Peki diş ve tıp, yani hatta onu da anlatabilirsin. Senin tercih serüvenin nasıldı? Ne istiyordun? Ne oldu sonra? Nelerle karşılaştın?
Ben tabii ki yani ilk diş istememiştim. Öyle olmuştu.
Yani ne zaman karar verdin mesela? Yani lisenin başında bir düşüncen var mıydı?
Lisenin başında ben tıp istiyordum. Yani gerçekten dedim kesin tıpa gidiyorsun. Tıp olmazsa yani yazmayacaksın. Mezuna kal dedim. İstediğin kadar kalabilirsin.
Baba mesleği.
Evet yani çünkü küçükken hep babamdan öyle görmüşüm doktor falan. Yani sen de olacaksın bunu dedim. Sonra 12. sınıfta dedim ki acaba dişte mi yazsam? Çünkü yani seviyorum bir şeylerle uğraşmayı, böyle hani pratik yapmayı gerçekten hoşuma da gidiyor. Uğraşmayı da seviyorum. Dedim bak diş olabilir. Babamla da bu konuyu konuştuk, açtım. Babam dedi ki bence senin için diş daha mantıklı olur. Çünkü sen seviyorsun böyle uğraşmayı. Hani tıpta oturacaksın. Hiçbir pratik yok. Ama diş hekimliğinde aslında benim hoşlandığım bir şey bu. Yani ben laboratuvarda hoşuma gidiyor laboratuvarda bir şeyler yapmak. Yani gerçekten çok güzel. O yüzden sevdiğim bir bölüm olduğu için ben sonradan dedim ki İrem sen diş hekimliği fakültesini seçmelisin. Mezuna kaldım bir sene daha. Diş hekimliği fakültesini seçtim sonra. İlk tercihlerimin hepsi de diş hekimliği fakültesiydi.
Yani hiç tıp yazmamıştın.
Hayır.
Peki başka bölümlerle ilgili bir soru işaretin öncesi, yani soru işaretin derken düşüncen var mıydı öncesinde veya tercih zamanında?
Aslında bir ara elektrik, elektronik ve elektrik elektronik mühendisliğine de baktım. İşte hani böyle daha popüler olan mühendislikler, endüstri mühendisliğidir. O şekildeki mühendisliklere de baktım. Sonra dedim İrem bunu sen yapabilir misin? Biraz kendini düşün. Hani yeteneğin var mı? Yatkınlık var mı? Hoşuna gidiyor mu yani bu Sonra kendime göre olmadığını fark ettim. Tabii birkaç kişiyle konuştum, okullar hakkında konuştum. Yani tüm üniversitelerden birkaç kişi bulmaya çalıştım aslında.
Hı hı.
Bölüm olarak farklı bölümlerden. Sonra dedim ki İrem sen diş hekimi fakültesini seçmelisin. Yani diş hekimi fakültesinde olmalısın sen. Başka bir yere olacağını olmamalı ya. Öyle dedim yani. Olmamalı.
Tamamdır. Şimdi bir önceki videodan da hatırlarlar izleyenler, bir boşluk doldurma formatına geldik. İyi ki diş hekimliği okumuşum nokta nokta veya okuyorum daha doğrusu. <laughs> Okumuşum Allah dedim. İyi ki diş hekimliği okuyorum nokta nokta nokta.
İyi ki diş hekimliği okuyorum. Çünkü hayalimin mesleğiydi aslında. Çocukluktan beri istediğim bir meslekti ve şu an bu mesleği okurken ve inşallah çalışırken de öyle olur umarım.
Hı hı.
Severek yapmam. Gerçekten severek yapıyorum.
Ben de aynı şekildeyim.
Yani evet biliyorum seni de yani o şekilde olduğunu.
Keşke diş hekimliği
Nasıl hoşuna gidiyor.
okumasaydım nokta nokta nokta.
Ona gelirsek ben biraz sosyal aktiviteleri seven biriyim. Böyle sosyal çalışmaları. O yüzden diş hekimliği fakültesinde, tıp fakültesinde çok da kişilerin tamam sosyal olacağız ama aşırı bir şekilde diğer fakültelerdeki gibi sosyal kesinlikle olunmuyor bence. Yani ben o şekilde düşünüyorum. Kendi fikrim. Diş hekimliğinde okumasaydım keşke daha sosyal olsaydım derdim.
Senin için önemli mi? Yani bir yara mı sende o kadar sosyalleşmemek?
Aslında o kadar sosyalleşmemek değil. Birinci sınıfta biraz yani sosyalleşebiliyorsun çünkü çok da fazla ağırlık yok. Tabii 2-3 kadar yok. Ama gene de daha sosyal olmak ister miydim Ankara'da? Tabii ki isterdim yani. Herkes ister.
Tamam, şimdi keşke yok. Nereye geldik? Ha, bu sefer Lokman Hekim üzerinden gidelim. İyi ki Lokman Hekim Diş Hekimliği Fakültesinde okuyorum.
Hı hı.
Nokta nokta nokta.
İlk Lokman Hekim Diş Hekimliği Fakültesi'nde okuyorum. Hem merkezi oluşu, hem hocaların seninle gerçekten birebir etkileşim içinde olması, problemleri laboratuvarda, teorik derslerde birebir etkileşim içindeler gerçekten.
Hı hı. Hı hı.
Normal sosyal aktivitelerde de dekanla rahatça Zoom toplantısı yapabiliyorsun internet üzerinden. Hani dekana ulaşmakta hiçbir sıkıntı çekmiyorsun. Direkt ulaşabiliyorsun yani mail atıp. O çok rahatlatıcı oluyor ve kolay oluyor gerçekten.
Hı
Bunun yanı sıra yeni bir üniversite olması ve araç gereçlerin, kullandığımız eşyaların da yeni olması tabii ki insana bir hava katıyor yani.
hı.
Çalışırken ben hoşuma gidiyor açıkçası. Bu daha yeni bir malzeme ve ben kullanıyorum bunu. Yani çok şanslıyım aslında. Bu şekilde düşünüyorum.
Peki keşke Lokman Hekim Diş Hekimliği Fakültesinde okumasaydım. Nokta nokta nokta.
Bizim katımız 9. katta ve bir bina, gerçi yandaki binayı almışlar, büyüyor artık Lokman Hekim Üniversitesi. Oraya taşınacakmış Diş Hekimliği Fakültesi. Gelenler için bunu söyleyebilirim. Eskiden yani bu sene için konuşursam da 9. katta olduğu için asansör sırası bekliyordum. Gerçekten beni bıktırmıştı. Derslere geç kalıyorduk. Yani o derece artık asansör sırası bekliyorduk. 2 asansör. Ondan bıkmıştım. Bunu söyleyebilirim yani. <laughs>
Asansör mü sadece okulun dezavantajı?
Gerçekten dezavantajı asansör yani. Başka hiçbir şey değil. Yani o kadar mükemmel bir üniversite diyebilirim. Şu an gerçekten bu üniversitede okuduğum ve bu bölümü okuduğum için gerçekten çok mutluyum Arman. Yani gerçekten.
Bu mükemmel bir şey. Bu gerçekten aslında hayali kurulan ve olması gereken şey de bu. Yani hani bunu söyleyebilmek birçok insanın bence hayalidir. Mükemmel bir şey. Ki buradan şöyle de bir ders çıkartabiliriz. Senin üniversiten aslında birçok kişinin ben şu üniversite okumak istiyorum deyip hayalini kurduğu ilk üniversitelerden de değil aslında. Bu da aslında kritik bir nokta.
Evet daha... Evet.
Ona rağmen bunu söylüyor biliyor olman sadece o üniversitelerde bu işlerin böyle olmadığının bir göstergesi. Biraz da
Evet.
preklinik kısmına girelim. Aslında protez dersine girelim. İlgisini çekiyor çok kişinin. Neler yapıyoruz? Sabun mabun işleri şimdi öyle yazıyorlar. Sabun mabun işlerimiz nedir?
Sabun mabun. Sabunla başladık biz. Sonra muma geçtik. Sonra alçıyla yaptık.
Hayır ama ne bunlar? Niye sabun yapıyorsun? Sabundan ne yapıyorsun? Sabun var ama ne?
<laughs> Dur. <laughs> Bu dersin aslında amacı dişlerin morfolojisini görmek.
Hiç bilmeyen için.
Yani göstermek hocaların preklinikte.
Hı hı.
Bunu amaçlıyor birinci sınıf bizim için. Dişlerin ölçülerini ilk önce teorik bir derste, sadece ölçülerine de değil, distal eğim, mezyal eğim, yani böyle değişik kelimeler var, terimler fakülteyle ilgili. Ezberlerken çok zorlanmıştım gerçekten ilk başta. Çünkü ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorsun ve pat yani zor da benim için, unutamıyorum artık <laughs> terimleri. İlk başta onları teorik olarak görüyorsun. Sonra pratik laboratuvara geçiyorsun. Pratik dersleri oradan işliyorsun. Sabunla başlamıştık biz.
Hı hı.
Dişlerin ölçülerine göre ilk önce tabii ki de 3 katı büyüklüğünde, işte belirli bir oran kat büyüklüğünde dişlerin morfolojisini çıkararak dişleri yapıyorsun. Sonra küçülte küçülte devam ettik.
Nasıl yapıyorsun? Yapıyorsun ama nasıl?
Spatulalar kullanarak yaptık biz.
Yani yontuyoruz.
O şekildeydi.
Yani aslında farklı bıçaklarla yontmuş oluyoruz. Sabunu heykeltıraş gibi yontup o dişin formunu vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Evet.
Evet, öyle. Öyleydi. Sonra mumdan kalıp yaptık.
Orada bir sabun detayı, sabun diyorum.
Modeller.
Kadın çorabı detayı var.
Evet. Dişlerin yüzeyini parlatmak için sabundan olduğu için kadın çorabıyla daha kolay parlıyordu. Biz de kadın çorabı kullandık. Gerçekten etkili ama yani.
<laughs> Veya perde. Saten perde.
Bu işte trikleri.
Onu duymadım ben hiç. Onu duymadım.
Onlar da var.
<laughs> Onu duymadım.
Evet, sonra
Sonra mum modelaj.
aslında aynısının mum hali, bildiğiniz mumla yapılıyor.
İşte tesviye polisi. Hı hı.
Mumun şöyle büyük bir avantajı var. Sabunda siz bir yere biraz fazla girdiğinizde, yani deldiğinizde diyeyim veya fazla yonttuğunuzda telafi etme şansınız yok. O diş çöpe gidiyor. Sıfır, bitti yani. Hatta benim okuldaki ilk sınavımda bir silindir yapmıştık. Yine o kadın çorabıyla parlatırken biraz elimle ki sabun da yumuşak bir şeydir. Biraz fazla girmiştim. Bir böyle çöküntü olmuştu. 60 almıştım mesela. Normalde 80'lik falan bir dişti. Yani o bile çok bariz etkiliyor. Ama mumda eritiyorsunuz ve aslında yani silgi gibi düşünün. Bir geri dönme şansınız var. Eritip yeniden dondurup orayı tamir edebiliyorsunuz aslında.
Evet.
Evet.
Evet. Alçıdan da yaptık. Siz yaptınız mı bilmiyorum bunu.
Hı hı. Yok, yapmadık. Daha doğrusu ikinci dönem <laughs> hiçbir şey yapamadım.
Alçıdan da yaptık. Hmm. Siz evet daha geç işlediniz bizden. Ben onu fark etmiştim sorduğumda, konuştuğumuzda.
Yani.
Biz alçıdan da yapmıştık. Alçıdan bence ya daha zor. Ben alçıya geçtiğimde dedim ki keşke mum olsa. Allah'ım keşke mumdan yapsam. Alçı kuruyunca çünkü gerçekten yani hiçbir şekilde oynatamazsın. Yani çok zor oluyor ve artık elin acıyor yaparken yaparken. Onda çok zorlanmıştım.
Çok daha sert çünkü.
Hatta bir sınav için ödev, yani ödev diyeyim. Ödev için gece kalkıp ya 5'e kadar onu oydum ya. Gerçekten çünkü yapamamıştım iki kere. Üçüncüde artık 5'e kadar oturdum ve onu yaptım en sonunda. Ama illallah. Bıkmıştım yani o gün. Zordu benim için alçı. Dedim keşke mum olsa Allah'ım.
Peki ekleyeceğim bir şeyler var mı?
Hangi konuda ekleyeyim tabii.
Tüm konularda. Artık sonuna geldik videonun.
Bence diş hekimliği fakültesi seçmek isteyen kişiler için konuşayım.
Hı hı.
Kesinlikle yatkınlığınız varsa ya da bir hoşlantı diyebiliriz. Ona göre meslek seçimi yapmalısınız. Tıp olmadı, diş seçeyim o zaman. Kesinlikle böyle bir şey yok. Gerçekten bu şekilde düşünürseniz yapamazsınız diş hekimliği fakültesinde.
Çok farklı disiplinler.
Evet, yani çok farklı. Kesinlikle öyle bir alan değil. Ve diş hekimliği fakültesinde işte benim el yeteneğim yok falan bu şekilde düşünmeyin sakın. Kendinize güvenin, yapabileceğinize inanın. Kesinlikle her şekilde oluyor. Gerekirse daha çok çalışıyorsun ki bu senin için avantaj aslında. Daha çok çalışmış oluyorsun, öğrenmiş oluyorsun.
Aynen.
Çok güzel bir fakülte. Gerçekten diş hekimliği fakültesini seçmek isteyenler için yani bakın 10 kere söyledim çünkü gerçekten çok seviyorum ve çok memnunum. İyi ki kazanmışım diyorum. Gerçekten şimdiden diş hekimliği fakültesi yazmak isteyen arkadaşlar da altta soruları cevaplayacağım. Arman da yardımcı olacak bana.
Söylemem lazım.
Evet. Onunla ilgili sıkıntı çıkarsa sorabilirsiniz.
Onu da şöyle yapacağız. Rüveyda bir yorum atar. Onu sabitlerim aşağıda yorumlarda.
Aklınıza gelen herhangi bir soruyu yazarsınız ve Rüveyda da cevaplamaya çalışır. Onun da Instagram'ı, benim de Instagram'ım açıklamalarda bulunacak. Dis is Tıp'ı Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ve aslında bu süreçte hangi bölümü merak ediyorsunuz veya hangi üniversiteyi merak ediyorsunuz? Bunları yazarsanız çok seviniriz. Arkadaşlarınızla, çevrenizle paylaşırsanız çok seviniriz. Şimdilik ekleyeceklerim bu kadar. Rüveyda'ya da çok teşekkür ediyorum bize katıldığı için.
Ben de teşekkür ediyorum Arman.
Görüşürüz hepiniz. Görüşürüz.